Bu kim böyle?
Ülkemden, ailemden, arkadaşlarımdan vazgeçtim.
Elbet günün birinde bu dünyadan sessiz sedasız çekip gideceğim.
Ne olmuş yani?
Hatta birlikte olacağız diye.
Ne cüret. Birlikte mi?
Bir şeyler olur, bir şeyler yaşarsın. Sonra gözün hep onu arar ve bulur.
O kadınla evlenmene bile razı oldum.
Pes, pes artık. Bu kadarına da artık tahammülüm yok.
Çünkü sen böyle davranmaya devam ettikçe ben daha çok bağlanacağım ona.
Devran.
Senin bu kadınla ne işin var? Bu pislikte mi bir plan?
Ama siz bayağı ilerletmişsiniz olayı, tebrik ederim.
Sahipsizlerin yeni bölümünde gerilim zirvede. Bu bölümde olaylar iyice karışırken, taraflar arasındaki gerilim hızla tırmanıyor ve patlama noktasına ulaşıyor. Vera'nın Devran üzerindeki baskısı gittikçe artarken, Azize, onun ani hamlelerinden rahatsızlık duyup, istemsizce bir çekim alanına kapılıyor. Devran ile Vera arasındaki çatışma yükselirken, Azize içindeki kıskançlık ateşini dizginlemekte zorlanıyor. Ayrıca, Yusuf ile Zeliha arasındaki güçlenen bağ, çevreden gelen baskılar nedeniyle ciddi bir sınavdan geçecek ve ilişkileri derin çatlaklar yaşamaya başlayacak. Kıskançlık, tutku ve hesaplaşmanın doruğa ulaştığı bu heyecan verici bölümü kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere.